Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar bugün ben yani yarın biz İran'a gidiyoruz. Neden söyleyeyim mi? Çünkü arkadaşlar İran'ın bir tane bayramı var. Onu akrabalarımla kutlamaya gidiyorum ve orada en sevdiğim kuzenlerimi göreceğim. Neyse. Şimdi en sevmediğim kuzenlerim de olacak. O yüzden neydi ya? Bir tane bakış vardı, onu unuttum, onu diyecektim. Saat ES miydi neydi? Bilmiyorum. Sonra beni linçlersiniz, tam bilmiyorum, pardon. Neyse arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Bavulumu hazırlayacağım. Bu gecelik sadece arkadaşlar hazırlanmamı çekeceğim. Zaten yarın havalimanında falan görüşürüz. Sabah saat 12.30'da falan uçağımız kalkıyor. Yani 12.42'de tam aklımda kaldı. Ve şimdi uçakta elime alacağım malzemelere bakacağız. Şimdi orada yiyecek götüreceğim ve bakın arkadaşlar ben ne aldım. Hemen getireceğim, bir dakika. Bulamıyorum. <laughs> Üf ya arkadaşlar, bulamıyorum. Bulamıyorum. Arkadaşlar bu arada İran'a gideceğim. Çok mutluyum. Oradan da benim çok severek kullandığım bir tane güneş kremi vardı. Ben zenci olduğum için o yüzden o krem benim çok işime yarıyordu. O yüzden onu da almaya gideceğiz yani. Şimdi ne yapacağım söyleyeyim mi? Size bu arada burnum. Dün arkadaşlar kardeşimin ayağına takıldım ve yere düştüm yüzüstü. Özet, özet bu. Kesinlikle annemden gizli bahçeye kaçıp kardeşimle Squid Game şekeri almaya gitmemiştim. Şimdi bakalım benim şeyimde neler. Aa, bu arada bakın. Ayakkabı alacağım. Bu arada arkadaşlar linçleyebilirsiniz. Gerçek değil. Yani sahte. Söylüyorum, ben o sahte influencerlar gibi değilim. Yani herkes sahte değil de yani bazıları yapmış olabiliyor. Ama arkadaşlar bu sahte. Sahte bir New Balance. Lütfen siz söylemeden ben söylemiş olayım. Neyse arkadaşlar.
Linçli yorumlara açık bir kızım. Neyse. <laughs> Şimdi. Ya bütün kıyafetlerimin yarısı gitmiş. Neyse arkadaşlar. Ben İran'da göstereyim sadece size. Şimdi kozmetik ürünlerimi falan, eğlence ürünlerimi göstereceğim. Çünkü sadece onlar kalmış. İşte arkadaşlar burada şöyle saça takılan bandalar var. Burada el kremi var. Ve bu da yüz kremi avokadola. Bu da beach'li beach. Sonra burada işte bir kitap var. Sonra işte en sevdiğim ürünüm. Bunsuz hiçbir yere gitmiyorum. Hele o İran'ın kötü sularında yıkanmak, sonrasında duştan bunu sıkmak harika gelir. Neyse kuzenlerime de öneririm. Şöyle bir slime götüreceğim. Sonra şunu götüreceğim. İran şimdi çok sıcaktır. Zaten geçen sene gittiğimizde çok sıcaktı. Ve bu zaten bozulmuş arkadaşlar. Bugün okulda gezide gıcık erkekler, bazı aptal erkekler olduğu için şey <sighs> bozuldu. Neyse şimdi bunları geri koyuyoruz. Ve bu arada arkadaşlar makyaj çantası koymuştum. Onu da beraber bakacağız. Neden burada değil diye sorarsanız arkadaşlar, ben az önce makyaj yaptım. Burada arkadaşlar ortam. Şimdi odaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi size makyaj çantamı gözüktüreceğim. Şöyle bir çanta aldım. Çanta değil de ya, bunun adı, bu çanta değil biliyorum. Bilmiyorum ben. Bir tane Sky High. Bir tane herkeste olan o ruj. Yani ruj diyorum ya, gloss. Sonra bir tane Maybelline'in bu en sevdiğim renkli ruju, mat ruju. Bir tane Benetint. Bir tane Şıklım. Bir tane daha. Ama bunun açık renginden. Bunu annem kullanır ya da bilmiyorum. Belki ben de kullanırım. Bir bakayım rengine. Ona göre. Şöyle bir renk. Ama belki kullanırım. Ama yani şu komple değil de dudağımın işte yan taraflarını sürmek için. İşte şurada. Sonra ikinci bir tane şey aldım. Bir tane eyeliner annem kullanır diye annemi de düşünüyorum. Sonra bir tane mini beauty blender. Beauty blender mı ne?
Fazla makyaj malzemesi kullanmadığım için bilmiyorum. Evet, bunu kesinlikle getireceğim. Bu vazelin. Onu da işte bakım yerine koyarım. Sonra arkadaşlar sizlerle beraber şimdi hangi takıları götüreceğime karar verelim. Arkadaşlar benim normalde takı kutum yoktu. Ben şunu da kullanıyorum. Bir dakika. Buna da şimdi arkadaşlar Best Friends'min beraber aldığımız o güzel şey. Neyse. Şimdi toka istemiyorum. Şöyle yıldızlı tokalar var. Bunlardan şöyle yine Best Friends'imle aldığımız o en sevdiğim toka. Tabii ki de bunu götüreyim mi düşünüyorum. Tabii ki de götürüyorum. Şöyle tokalar yıldızlı, bunları götüreceğim. Sonrasında şöyle bir bu hal hal. Bunu götürmeyeceğim çünkü yine Best Friends'imde, en sevdiğim Best Friends'imde aldığımız bir tane hal hal var. Onu götüreceğim ve bunu da götürmeye karar verdim. Sonra şöyle aşırı güzel bir kolyem var. Bunu takmak istiyorum ama bu kayboluyor arkadaşlar. Bunu götürsem mi diye düşünüyorum ve götürmüyorum. Çünkü her anda kaybolabilir ve aşırı tatlı bir tane, bakar mısınız? Bunu da bir hafta önce almıştım ve harika. Ya da bilmiyorum. Bir hafta önce almadım mı? Eski de olabilir. Çünkü bunu bilmiyorum. Yeter bu kadar takı. Aa, şık şıkır olacağız. O yüzden bir tane daha takı koyuyorum. Şöyle bir kolye. Bence çok güzel. Şöyle takarım. Sonra yine Best Friends'imle aldığım bir tane şey var ama bu kopuyor arkadaşlar. Şöyle buradan çıkardığımızda babam zar zor yeniden taktığı için o yüzden onu getirmeyeceğim. Hakkını helal et Besra. Neyse. İşte aftım falan çıkarsa bunu götürmeyi düşünüyorum. Bu aft için çok güzel oluyor. Çok yararlı yani. Kullanmanızı tavsiye ederim. Bunu göstermeyeyim. Zaten kullanmıyorum. Kullanmadığım bir eşyayı neden göstereyim size. Neyse. Şimdi arkadaşlar benim bir tane şey bulmam gerekiyor. Neydi? Kap bulmam gerekiyor. Tabii ki de buna. Şimdi şöyle kartlarım var. Bunları şimdi <laughs> boşaltıyorum. Sevgili üyelerimiz, lütfen üzülmeyin. Çok güzeller bunlar. Çok güzeller. Bayılıyorum. Neyse.
Şimdi şöyle yine en sevdiğim arkadaşımla içine sıçtığımız bir tane kap. Neyse, buraya şimdi kolyelerimi koyarım. Bir tane kolyemi. Bir tane işte kolye. O yüzden ayrı şeye koymama gerek yok. Sonra havlularımı ayrı şöyle kaba koyuyorum. Bilekliklerimi de aynı yere koyayım. Hayır. Ve takılarımı takı diyorum ya. Tokalarımı da arkadaşlar havlularda olan yere koyayım. Şöyle oldu. Bunu arkadaşlar, bu benim eski takı kutumdu ama ben bunu değiştirdim ve şöyle freebies şey yaptım. Freebies şey olduğu için böyle de süsledim. Şimdi bunu streçleyeceğiz eğer varsa. Kamera geçeyim. Bir dakika. Sonra işte diş fırçaları falan alacağız.
ELİSA غذا چی بخوری؟
دارم video می‌گیرم.
پسر چی بخور؟ ها؟ بیا. یه نرو خیلی ماستی.
Streç filmi nerede? Sakit şu.
Gelebilirsin oğlum. Artık burada
Abi sakın mısın? Yok.
Hayır, ben senin baban değilim evladım.
Yok. Yani en önemli olan anda bile bir şeyim yok. Bu arada arkadaşlar dün benim burnum patlamıştı. Yani şuraya kadar geliyordu. Şöyle. Allah. Hayır, bu videoları editleyeceğim. Aa, çok tatlı oldu, gözükmüyor. Ya arkadaşlar benim kamerada hiçbir şeyim güzel gözükmüyor. Şimdi arkadaşlar şöyle yaptık. Şimdi arkadaşlar başka ne yapabiliriz?
Bu kadar arkadaşlar. Sanırım diğer her şey ikinci parça gidiyor. Zaten şöyle söyleyeyim size. Şimdi diş fırçalarımı kaldıracağım. Bir de kıyafetlerimi toparlayacağım. Kıyafetlerimi zaten İran'da göstereceğim ya da göstermem gerek yok. Zaten görürsünüz kombinlerimde. Her gün sanırım farklı bir kombin giyeceğim. Bilmiyorum. Bu arada yeni kıyafetler aldım. Gerçekten size göstermeyi çok çok seviyorum. Ve yeni takılar almış annem. Çok güzeller hepsi. Onları da çok güzel takacağım İran'da. Onun dışında işte yarın hazırlanma vlogu. Hazırlanma değil de havalimanı işte uçak vlogunu falan çekeceğiz. Öyle söyleyeyim. Sonra işte İran'a gitme vlogumuz da 3. part olur. Öyle. Sizi öptüm. Şimdilik bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay diyor. Hepinize iyi Ramazanlar diliyorum. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bir dakika, ne diyecektim? Bir şey diyecektim. Yok, bir şey demeyecektim. Hadi bay bay.